Gaziantep Üniversitesi İlahiyat Fakültesi tarafından Diyanet İşleri Başkanı Profesör Doktor Sayın Ali Erbaş'ın teşrifleriyle gerçekleştirilen yirmi altıncı İlahiyat ve İslami İlimler Fakülteleri Dekanlar Toplantısı'na hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات، بل أحياء ولكن لا تشعرون. قالوا إنا لله.
Günümüz Türkiye'sinde ve İslam dünyasında dini düşünce ve dini algıyla ilgili çok ciddi problemler bulunmaktadır. Dolayısıyla dinle ilgili tartışmalar çoğu zaman kaygan bir zemin üzerinde yapılmaktadır. Günümüzde İslam dünyasının neredeyse bir ölüm kalım mücadelesi içerisinde olması, emperyalist işgaller, birlik ve beraberliği, müzakere ve istişareyi gerekli kılarken, <clears throat> Müslümanların bazen hakikat tekelciliği yaparak birbirlerini ötekileştirmeleri, yok saymaları, tüm bu imkanları ortadan kaldıracak ve yeni sorunlar oluşturacak büyük bir risk taşımaktadır.
Öyle bir dünya düşünün ki buhranlar içerisinde fetret dönemi yaşıyor ve o dönemde bir Resul geliyor ve huzur adacıkları, adalet mümessilleri ve dürüstlük timsali olan insanlarla dünyaya yeni bir ışık doğuyor. Ve yüzyıllarca bu ışık sürekli nur saçıyor. Ama öyle bir an geliyor ki bu huzur adacıklarının yerini kaos alıyor. Bu nasıl bir dünya? Eman, ehliyet ve huzur, saadetin temsilcisi olan Müslümanlar bir süre sonra kaosun temsilcisiymiş gibi lanse edilmeye başlanıyor.
Şüphesiz ki sen güzel ahlak üzerinesin. Ve Peygamber Efendimiz ben güzel ahlakı tamamlamak üzere geldim dediği halde onun ümmeti şu anda ahlak sorgulamasına tabi tutuluyor. Nasıl bir dünya? Bir taraftan her şeyiyle sadece Müslümanların değil, tüm insanlığın malı, mülkü, canı, dini emniyet altında ve ümmetinin, Müslümanların koruması altında olduğu söylendiği halde bugün Müslümanlar birbirinin kafasını alıyorlar. Burada bir sorun yok mu arkadaşlar acaba? Sizler kimlersiniz diye sorulduğunda biz Müslümanlardanız denildiğinde evet siz Müslümansanız sizden asla zarar gelmez diyerek ta Endonezyalara, Malezyalara, uzak doğulara ticaret ehli ve dürüstlüğüyle giden bir ümmetten bugün asla güvenilmeyen bir toplum algısına nasıl dönüştük biz? Özellikle sekülerizm ve modernizm kıskacında kavramlarını yitiren, kavram üretemeyen bir Müslüman topluluk oluştu. Gençlerimiz inancını, dinini kültürel olarak biliyor ancak muamelat bazında askıya almış. Bu gençler bizim gençliğimiz. Burada bir sorun yok mu acaba? Özellikle Batı dünyasının hegemonyası altında kavramlarımızı iydiş ederek kendi kavramlarımızı bize inkar ettirir hale getirdikleri bu dünyada yeniden bir kavram sorgulamasına ve mümkünse kavramlarımızı yeniden sımsıkıya sarılmaya ihtiyacımız var bizim. Bunu yapacak olan da ittifak ve birlik içerisinde diyanetimiz, ilahiyatlarımız ve milli eğitimimiz birlikte yek vücut olarak hareket etmek zorundayız. Özellikle yeniden gençleri ele almak, toplumu yeniden dürüst ve adalete teşvik etmek zorundayız. Çünkü bize bir emir var sadece. Festekim kema umirte. Emrolunduğun gibi dosdoğru ol. Eğer bu ayetin mucibi yerine getirmiş olsaydı şu anda zaten hiçbir sorun yaşamazdık. İşte bu yüzdendir ki bizlerin hepimizin hiçbir sorumluluğu ötekisine atmadan bir arada sorumluluk paylaşma zorunluluğumuz vardır.